Hamdolsun. Alemi İslam uyanıyor. Mesonu Siyonisti telaşta. Filistin, Suriye, Orta Doğu gözleri yaşlı. Mazlumlar her yerde. Ayakta hepsi seni bekliyor. Bir akıl gelecek diyordu şair. Şimdi bak akıllar deliriyor. Avrupa, Amerika çatır diyor. İngiliz'i, Fransız'ı ayakta. Öyle biri çıkmış meydana, korku nedir bilmiyor. Onun adı Erdoğan. Yunanlara, İsrail'e, tüm zalimlere kök söktürüyor. Fani bir kulum reis, her daim yanındayım. Yolun yolumdur Erdoğan. Senin davan dediğin davandır benim. Üç beş kuponla alınmadı bu vatan, kimselere yedirmeyiz. Biz her karış toprağında şehitim yatar. Kanla alındı bu vatan, can veririz yoluna. Yine de bir karış toprak kimselere vermeyiz. Onun adı Recep Tayyip Erdoğan. Tüm dünyada sevilen adam gibi adam o. Alemi İslam'ın mazlumun beklediği sensin. Senin de bana yoluna kurban olsun bu beden. Onun adı Recep Tayyip Erdoğan. Tüm dünyada sevilen adam gibi adam o. Alemi İslam'ın mazlumun beklediği sensin. Senin de bana yoluna kurban olsun bu beden. Yüzyıl önceydi İslam alemi başsız kaldı. Hazır olun, hilafetin lideri ufukta şimdi göründü. Osmanlı diriliyor, geri döndü, geliyor gelmekte olan. Bundan böyle Erdoğan mazlumun ümidi, dünyaya nizam. İnanıyorsanız galip olan sizsiniz diyor benim Rabbim. İçimizde dolaşıyor hala bizden gibi görünen üç beş hain. Yıllarca gavura peşkeş çekenler soydular bu vatanı. Onlar denize döktüğümüz Yunan'ın tohumları. Durduramaz, durduramayacak bu vatanın kalkınmasını hiç kimse. Yedi cihan bir araya da gelse yıkılmayız. Biz dünyaya hükmetmiş bir milletin torunlarıyız. Dalgalanacak her yerde benim bayrağım, İslam sancağım. Ben davası olmayan Müslümana, Türkiye şaşarım. Ertuğrul'u, Fatih'i, Yavuz'u bitmez bu milletin. Yıktığını mı sandınız siz? Küllerimizden tekrar diriliriz biz. Çağ açıp çağ kapatmış bir milletin neferiyiz biz. Geliyor gelmekte olan, onun adı dünya lideri Recep Tayyip Erdoğan. Dalgalan Türk bayrağım en yükseklerde ol her zaman. Al kırmızı şehitimin kanı, hilali İslam'ın alameti. Yıldızında İslam'ın beş şartı var. Mazluma kanat olan, zalime kan kusturan. Geliyor gelmekte olan, milletinle ordunla var ol her daim. Yoluna fedadır bu kan Türkiye'm. İnna fetahna leke fetan mubina. Allahu Ekber. Fani kul.